Merhaba, Marburg'a ve C B S ArkeoHaritaMet dersine hoş geldiniz. Bu ders Marburg Sanatsal Değişim Programı'nın bir parçasıdır. Mutlaka diğer dersleri ve programına kayıt olun ve katılın. Bu videoda sekizinci videoda indirdiğimiz shapefile'ler Q G I S''a yükleyeceğiz. Bu shapefile'ler nehirler ve göller dahil olur. Shapefile'ler yüklemek için veri kaynağı yöneticisini açıyoruz. Ve burada raster değil vektör seçiyoruz. Ve buradan Gözat klasörü arayabiliriz. Burada shapefile klasörü açıyoruz. Ve burada şimdi indirdiğimiz shapefile'ler var. İlk önce bu Natural Earth Data indirdiğimiz shapefile açabiliriz. on metre Rivers Lakes Center Lines içinde olması lazım. Burada birkaç tane verileri var ve nokta S H P olan tıklayıp açıyoruz ve ekliyoruz. Şimdi burada nehirler eklendi. Bakalım. Evet, Türkiye'nin birkaç nehirleri yüklendi. Bu Kızılırmak oluyor. Bu da herhalde Ceyhan ya da Seyhan oluyor. Şimdi bunlar böyle turuncu renginde, tabii nehir olarak mavi olsun. Bunu yapmak için burada sağa tıklıyoruz ve özellikler açıyoruz. Şimdi burada semboloji diye bir yerden girebiliriz. Burada Simple Line tıklıyoruz ve burada tıklayarak rengi seçebiliriz. Yani standart renklerin içinde böyle güzel bir mavi var. Şimdi Apply tıkladığımızda şöyle mavi oluyor. Ve burada genişliği seçebiliriz. Yani biraz daha kalın olsun ya da daha ince olsun. Nasıl idare ederiz? Ama gördüğümüz kadarıyla nehir doğru yerden gitmiyor. Yani vadinin içinde gitmesi lazım. Ama bu nehir dağın yamacından gidiyor. Bu tabii yanlış. Ama biz başka bir yerde de nehirler indirdik. Bunları da ekleyebiliriz. Tekrardan veri kaynağı yöneticisini açıyoruz. Burada vektör seçiyoruz ve Türkiye Latest Free indirdik. Ve burada Land Use Building istemiyoruz. Biz en aşağıda Water ve Waterways istiyoruz. Bu nokta S H P Seçiyoruz. Bu ikisi açıyoruz ve ekliyoruz. Şimdi burada çok daha fazla nehirler eklendi. Yani bu klasörün içinde çok daha fazla nehirler var. Yani her küçük vadinin suyu var. Tabii mavi olsun. O zaman sağ tıklayarak özellikler açabiliyoruz. Ya da şöyle iki kere tıklayarak direkt özellikler açılıyor. Yine burada mavi renk seçiyoruz. Tamam. Burada da dolgu rengi mavi olsun. Bunlar mesela şimdi göller falan. Bu poligon shapefile olduğu için. Ve stroke color, yani çerçevenin rengi, o da mavi olsun. Tamam, şimdi her şey mavi oldu. Bakalım bu daha iyi mi? Evet, bu nehir daha iyi. Yani direkt vadinin içinden giriyor. O zaman bunu kullanmamız lazım. Yalnız burada çok fazla böyle baraj gölleri var. Tabi bunlar ikinci bin milattan önce değildi. Bunu kapatarak göller görünmüş haline getirebiliriz. Bir yöntem daha var bunun sembolojiyi değiştirmek için. Sağ tarafta katman biçimlendirme bir yer var, bir pencere var. Bu pencere sizde yoksa buradan pencereden girebilirsiniz. Panolar ve burada katman biçimlendirme tıklayarak buraya ekleyebilirsiniz. Şimdi burada da tıkladığınızda genişliği direkt şöyle değiştirebilirsiniz ve direkt görürsünüz. İyi görünüyor ama tabii bazen biraz fazla nehirler var. Bu S R T M'i kapatalım. Bazen böyle nehirler var, yani küçük sular var, hiçbir yere gitmeyen sular. Bunları silmek istiyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Katmanı seçiyoruz. Burada düzenlemeyi aç tıklıyoruz. Burada objelerin alan ile veya tek tıkla seç tıklıyoruz. Şimdi böyle seçebiliriz ve silebiliriz. Yani buraya tıklayarak ya da klavyedeki tuşları kullanarak silebiliriz. Tamam, delete bir feature. Bunu bunlarla da yapabiliriz. Bununla da yapabiliriz. Yani öylesine fazla olan sular silebilirsiniz. Tabii bunu bütün Türkiye yapmanız gerekmiyor. Çok fazla iş olur. O yüzden bunu kapatırsınız. O zaman kaydedilmiş olur. Bunu da kaydedersiniz. Bütün Türkiye'ye bakarsanız en iyisi bu Natural Earth Data nehirler kullanabilirsiniz.
Tabii bazen tam doğru değil ama bu kadar uzaktan bakınca zaten fark etmez. Yani görünmüyor. Detay bir harita bakarsınız. Mesela sadece bir il ya da bir ilçe, diğer nehirler kullanırsınız. Kolaylıklar dileyip sizi derste bekleyeceğim.